Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Bu hafta sonu Süper Lig'de derbi heyecanı yaşanıyor. Galatasaray ve Beşiktaş Rams Park'ta kozlarını paylaşacak. Nefesleri tutacağımız bir maç bizi bekliyor.
Evet, Trendyol Süper Lig'in sekizinci haftası dev bir mücadeleye sahne oluyor. Yani lider Galatasaray namağlup serisini sürdürmek isteyecek. Beşiktaş ise zirve yarışına tutunmak için e, kritik bir üç puan arayışında olacak.
Kesinlikle.
Cumartesi akşamı saat yirmide Rams Park'ta başlayacak ve beIN Sports birden canlı yayınlanacak. Bu kapışmanın hakemi de Yasin Kol olacak.
İki takım için de çok şey ifade eden bir maç. Galatasaray Lig'de yedide yedi yaptı, sadece iki gol yedi. Müthiş bir savunma performansı var gerçekten.
Kesinlikle bu savunmanın arkasında da önemli bir isim var. Uğurcan Çakır. Hani Galatasaray formasıyla ilk Beşiktaş derbisine çıkacak olsa da e, kariyerinde Beşiktaş'a karşı fena sayılmayacak bir istatistiği var aslında. on beş maç, beş galibiyet, altı beraberlik.
Hmm, fena değilmiş gerçekten.
Rakip kalede ise tecrübeli Mert Günok olacak. O da bu sezon e, tüm lig maçlarında kaleyi korudu. Yani kalecilerin performansı maçın kaderini belirleyebilir.
Çok doğru. Peki ya saha avantajı? Rams Park'ta Galatasaray'ın bariz bir üstünlüğü göze çarpıyor, değil mi? İstatistikler öyle diyor en azından.
Evet, istatistikler öyle söylüyor. iki bin on birden beri oynanan on beş derbinin on birini Galatasaray kazanmış. Beşiktaş sadece iki kez galip gelebilmiş, iki de beraberlik var.
Vay canına, on bir galibiyet.
Hatta Beşiktaş'ın ligde son sekiz deplasman derbisinde galibiyeti yok bu statta. Bu da ilginç bir detay.
sekiz maçtır kazanamıyorlar yani orada.
Aynen. Bu sezon Galatasaray evindeki üç maçı da kazandı. Beşiktaş ise üç deplasman maçında iki yenilgi aldı. Yani kağıt üzerinde ev sahibi avantajlı görünüyor, evet.
Peki gol yollarında kimler öne çıkıyor? Rams Park deyince akla hemen Icardi geliyor. Onun orada ayrı bir havası var sanki.
Mauro Icardi evet, Rams Park'ta Beşiktaş'a karşı dört golle bu stat'taki en golcü isim. Bu sezonda evindeki üç maçta üç golü var, formda yani.
Hmm.
Beşiktaş'ın deplasman gollerinde ise Rafa Silva öne çıkıyor. Ligdeki deplasman gollerinin çoğunu, yani üç tanesini o attı.
O da kilit bir oyuncu Beşiktaş için.
Kesinlikle. Bu iki ismin performansı skoru doğrudan etkileyebilir.
Bir de ilk derbi heyecanını yaşayacak bir sürü isim var. Bu da maça ayrı bir tat katacak bence. Yeni yüzler, yeni hikayeler.
Evet evet. Her iki takımda da birçok oyuncu görev verilmesi halinde ilk kez bu büyük rekabetin atmosferini tadacak.
Peki muhtemel on birler nasıl şekilleniyor? Tahminler ne yönde?
Hmm, beklentilere göre e, Galatasaray kalede Uğurcan, savunmada Singo, Sanchez, Abdülkerim, İsmail Jakobs olabilir. Orta alanda Torreira, Lemina, İlkay Gündoğan. İleride ise Barış Alper, Yunus, Mauro Icardi evet. Ama tabii bunlar hep tahmin.
Evet, evet. Beşiktaş tarafında ne bekleniyor?
Beşiktaş'ta ise Mert kalede, savunmada Gökhan Sazdağ, Cialo, Emirhan, Jurasek, orta sahada Ndidi, Orkun, Ture, hücumda ise Çerni, Rafa Silva ve ileride Abraham ya da Jota Silva'yı görebiliriz.
İki takımda da önemli isimler var sahada olacak gibi.
Aynen öyle. Tabii bunlar tahmini kadrolar. Maç saatinde e, sürprizler her zaman olabilir. Hocaların son dakika kararları önemli.
Kesinlikle. Bakalım nasıl bir maç olacak. Centilmence, bol pozisyonlu ve seyir zevki yüksek bir maç olması dileğiyle. Her iki takıma da başarılar dileriz.
Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.